Geri zekalı bir robotsun. Sen kime öyle diyorsun? Aa, oğlum.
Ne lan? Balık mal dedim. Yalan söyleyeyim mi? Varmış.
Senin aptallığın başıma vurdu artık. Sen kime öyle diyorsun?
Senin yüzünden gitmiş daha bizim elektrikler niye acaba?
Yok.
E dedem öyle dedi ya. O Taha'nın yüzünden gidiyor elektrikler diye. Ben elektrik şirketi miyim desen yalan.
Artık senden bıktım.
Oo tamam.
Bıktım artık. Bezdim. Aman bir robot. Sen onun bir robotu
Şimdi arkadaşlar burada gece oldu. Artık üşüdüm.
kapsül ayarlanıyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu kapsülün içine hapsedildim. Sizin patronunuzu bulacağım. Beni mutasyonladınız. Sen burada kilitli kalacaksın. Buradan kaçmalıyım. Burada sonsuza dek kalamam. Bir dakika. Ah. Ve kapsülün içine girdim. Senden kurtulmam gerek. Dıt dırı dıt. Sen hemen oraya nasıl gidebildin? Bu camları kıracağım. Bu camlar çok sağlam.
Sıra sen ne diyorsun? Balta yok ki bizde. Bizde balta yok, balta yok oldu. Herkesin makasını. Orada bütün arkasında, bütün buradan kaybediyor.
Bu cam kırılmaz demiştim sana.
Ne oldu Asiye?
Sadece ben kırabilirim. Madem öyle, işte bunu hak ettiniz. Ama nasıl? Bunu...
Ha ocağımızın şeyini acılar şeşere var.
Ah. İşte benim için bu kadar basit. Şey anlaşabiliriz. Hiçbir şey anlaşamayız. Hiçbir şey anlaşamayız. Şimdi bunun kostümünü giyinmem lazım. Bir şekilde.
Dübüdüş, dübüdüş, dübüdüş. Burada da canlandı. Git buradan. Dübüdüş, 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 dübüdüş. Dübüdüş, dübüdüş, dübüdüş. Buradan kaçmam lazım. Ayağım sakatladım. Kendime bir şey yapmam lazım. Hemen şunu şuradan. Ee, benim buradan bir şekilde kaçmam lazım. Makineli tüfeğimin canı az. Dört, dört, dört. Alarm iletişime geçiyor. Kırıl. Hemen kaçmam lazım buradan. Mutasyonlara girdim. İlk başta robot yaptılar, sonra mega robot yaptılar. Dut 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 dut. Geliyor. Kaçmam lazım. Dur bir dakika. Arkamdaki bu şey ne işe yarıyor? Bak. Jetpack mi yoksa bu? Vay, cidden jetpackmiş. Geliyorum. Dur. Dur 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 dur. Bir dakika. Dur dur. Bir saniye anlaşılmadı. Bir, bir saniye. Dur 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 dur. Dur. Hop, dur. Dur dur dur. Geliyorum. Kalk. Dur. Dur.
Geliyor, geliyor. Bu düştü, bu düştü, bu düştü, bu düştü. Çat. Yes, yes. Git, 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 git. Seni zehirlemek istemiyorum. Lütfen git. Dur, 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 dur. Buradan kaçmak ister misin? Ben de burada mutasyonlara uğradım. Ciddi misin? O adam gibi bana aptal robot deme. Yoksa senin sonun gelir. Şimdi bu ellerle. Ellerin çubuk gibi. Ha ha ha. Saldıracağım sana. Bir dakika. Onların beynini ele geçirmiş birisi var. Hayır. Hayır. Onun başkanı kim? O bunu hak etti. Ona son bir şans vermiştim. Ona bunu yapan kim? Mutasyon geçirmiş birisiydi o. Gidip onu bu hale getireni bulmam lazım. Sen ne var? Sen onu nasıl öldürürsün? İstersen istersen seni de başıma geçirip öldürebilirim. Sen kimi öldürdüğünün farkında değilsin. Ben belediye başkanıyım. Senin bu aptalca planın yüzünden buraya düştüm. Belediye başkanıymış. <laughs> Belediye başkanıymışmış. Videoya bakın. Buraya kadar izlediğin sen abone olup beğendiğini düşünüyorum. Biz videoya devam edelim. Senin sonun geldi. Bir dakika.
İnsanları buraya getirmeye zorlayıp demek ki önce ne yapasın? Kaçmam lazım buradan. Dur, al bu paraziti. Paraziti alıp bana emir et. O parazit bana karşı koyamaz. Ah! Ah! Aa, ne yapıyorsun? Ah! Ah! Gitti artık. Senin yardımcın falan da yok benim. Geber. Geber. Ne yapıyorsun? Ah! Ah! Yapma. Yapma. Ah! Allah. Ah! Yapma. Yapma. Ah! Ah! Benim gibi masum insanların demek canına kıyıyorsun. Onları canlandırıp robot yapıyorsun. Senin işin bitti.